Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Zyxel VMG3625-T50B modemin kablosuz ağ adı ve kablosuz şifresi nasıl değiştirilir birlikte incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Daha önceki yazılarımızda ve videolarımızda www.freeteknoloji.com üzerinde modem kurulum adımlarını aktarmıştık. İsterseniz aşağıdaki linklerden modemin kurulum adımlarına adım adım ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da daha önce kurmuş olduğumuz modemimizin kablosuz ağ adını ve şifresini değiştirmeyi öğreneceğiz. Eğer değişiklik yapmadıysanız kurulum sırasında modemin arka bölümünde, barkod bölümünde kablosuz ağ adı ve şifresi yazar arkadaşlar. İsterseniz modeme bu kablosuz ağ adı ve şifresiyle ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz de göstereceğimiz ayarlarla bu işlemleri, kablosuz ağ adını ve şifresini değiştirebilirsiniz. Modeme iki şekilde bağlantı sağlayabilirsiniz. Kablosuz olarak bağlantı sağlayabilirsiniz. Bir de Ethernet üzerinden bağlantı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer evinizde bilgisayar bağlantısı varsa Ethernet üzerinden bağlantı yapmanızı öneriyoruz. Çünkü kablosuz ağ adını ve şifresini değiştireceğimiz için bağlantınız kesilecektir. Eğer evinizde bir bilgisayar bağlantısı yoksa kablosuz olarak nasıl bağlanacağız? Kablosuz ağları tarattırdığımızda buradaki yazan SSID ismini göreceğiz arkadaşlar. Kablosuz ağları tarattırdığımızda SSID adını göreceğiz. Daha sonra Wireless Key bölümünde de şifremizi yazdığımızda modemin arayüzüne ulaşabiliriz. Eğer bilgisayar bağlantınız varsa da modemin LAN portuyla bilgisayarınızın LAN portunu bağlantı yaparak Ethernet bağlantısını etkinleştirerek modemin arayüzüne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra web tarayıcınızın adres satırına 192.168.1.1 yazarak Enter butonuna basalım. Web tarayıcımızın adres satırına 192.168.1.1 yazarak Enter butonuna basıyoruz. Karşımıza gelen kullanıcı adı ve şifre ekranında kullanıcı adımız küçük harflerle admin arkadaşlar. Şifre bölümünü de eğer daha önce değiştirmediyseniz kurulum sırasında modemin arkasındaki bölümde, barkod bölümünde yazıyor arkadaşlar. Password olarak yazar. Buradaki şifreyi de buraya yazıyoruz arkadaşlar. Eğer hatırlıyorsanız, değiştirdiyseniz de o şifreyi yazabilirsiniz. Giriş yap butonuna basıyoruz. Karşımıza yeni şifre ve şifre ekranına geliyor. Buraya değiştireceğimiz, yani bu kullanmış olduğunuz modemin arkasındaki barkod şifresini değiştirmek istiyorsanız yeni şifre olarak belirleyebilirsiniz. İstediğiniz bir şifre yazabilirsiniz ya da bırakabilirsiniz aynı şekilde. Atla butonuna basarsanız aynı şekilde kalır ama değiştir butonuna basarsanız buraya yazdıktan sonra yeni şifreyi kullanmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben değiştirmeden geçiyorum ve atla butonuna basıyorum. Karşımıza hızlı başlat sihirbazı geliyor. Bu ekranda atla bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Karşımıza modemimizin arayüz ekranı gelecektir. Bu ekranda ekranın sağ üst köşesinde 3 çizgi bölümü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kare içerisine aldık. 3 çizgi bölümüne tıklıyoruz ve ekranın sol bölümüne böyle bir menü açılacak. Bu ekranda ağ ayarı menüsüne tıklıyorum. Hemen altındaki kablosuz bölümüne tıklıyoruz. Ağ ayarı kablosuz.
Yine sayfada kablosuz ağ kurulum ekranı gelecektir. Bu ekranda modemimizin 2.4 GHz ve 5 GHz olmak üzere iki tane Wi-Fi bandı var arkadaşlar. İsterseniz ikisini de aktif hale getirebilirsiniz. İsterseniz de ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. 2.4 GHz ve 5 GHz için ayrı ayrı ayar yapmanız gerekiyor. Seçenekleri sırayla yapacak olursak buradan seçeneklerden 2.4 GHz seçiyoruz. Hemen altındaki kablosuz bölümünü etkinleştiriyoruz. Kanal modu otomatik olarak gelecektir arkadaşlar. Siz isterseniz buradaki kanal modunu kendiniz belirleyebilir ve kanal frekansını belirlediğiniz için de kablosuz ağlarda istediğiniz frekansta bağlantı sağlayabilirsiniz. Bazı kanallar birbirleriyle çakışabilir, çakışma yaşayabilir. Etrafınızdaki komşularınızın ağıyla çakışma yaşayabilirsiniz. Bu gibi durumlarda kanal modunu kendiniz belirleyerek, kanal frekansını kendiniz belirleyerek bağlantınızı daha aktif, daha etkin kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili aşağıdaki linklere bırakırım. Web sitemizde bununla ilgili paylaşımlar yapmıştık. Kanal modunu neye göre seçmeniz gerekiyor, hangi kanalı kullanmanız gerekiyor. Buradan belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an otomatik olarak bırakıyorum. Band genişliğinde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Aşağı iniyoruz. Kablosuz ağ adı bölümüne kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Buraya 2.4 GHz'i ben bilerek ekledim. Neden? Kablosuz ağları tarattırdığımda hem 2.4 GHz hem de 5 GHz bağlantı ismimi göreceğim için çakışma yaşamaması için ve hangisinin o 2.4 olduğunu görmem için kullanıcı adımın sonuna 2.4 olarak ekledim. Siz de isterseniz başka bir isim ekleyerek bu karışmayı, bu çakışmayı engelleyebilirsiniz. Kablosuz adımızı yazdıktan sonra maksimum istemci sayısı otomatik olarak 32 olarak gelir. 32 tane kullanıcı bu modemin kablosuz ağına bağlanabilir anlamına gelir. İsterseniz burayı kısabilirsiniz. Güvenlik modu bölümünde WPA2 PSK seçiyoruz arkadaşlar. Hemen alt bölümde otomatikman şifre oluştur bölümü var. Normal şartlarda burası tikli olarak gelir. Tikli olarak geldiğinde de şifre kısmı modemin belirlediği şekilde, modemin arkasındaki barkod bölümünde yazdığı şekilde bir şifre gözükür burada. Hemen şuradaki göz simgesine tıklayarak görebilirsiniz. Ama siz şifreyi kendiniz belirlemek istiyorsanız buradaki otomatikman şifre oluştur seçeneğini kaldırıyoruz. Şifre bölümüne en az 8 haneli, içerisinde bir büyük, bir küçük ve rakamlardan oluşacak şekilde bir şifre belirlemeniz gerekiyor. Bir büyük, bir küçük ve rakamlardan oluşacak şekilde bir şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. Ve Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Bu işlemi de yaptıktan sonra uygula butonuna basıyoruz. Bu modemimizin 2.4 GHz için ayarlarıydı arkadaşlar. Bir de 5 GHz için ayar yapmamız gerekiyor. Yine burada 5 GHz seçiyoruz bu sefer de. 5 GHz seçtiğimizde yine aynı ekranlar gelecek. Ufak tefek değişiklikler olacak. Yine kanal modu otomatik olarak gelecek. Kanal modlarında da yine 5 GHz için ayrı kanallar var arkadaşlar. Burada 36, 40, 44 ve 48 gibi Wi-Fi kanallarını göreceksiniz. İkisi arasında da 2.4 GHz ve 5 GHz için ayrımlar var. Birisinde uzak mesafelerde bağlantı sağlarken 5 GHz'de kısa mesafede daha kaliteli sinyal alabiliyorsunuz.
Bunların ayrımlarını aşağıdaki linklere bırakırım. Siz de inceleyip hangisini kullanmak istediğinize karar verebilirsiniz. Yeni nesil cihazlarda 5 GHz Wi-Fi desteği bulunuyor ama eski nesil cihazlarda, cep telefonlarında, bilgisayarlarda 5 GHz olmayabiliyor. Yani siz buradan ayarı yapsanız da 2.4 ve 5 GHz ayarlarını yapsanız da kablosuz ağları tarattırdığınızda sadece 2.4'ü görüyorsanız bu demek şu demek oluyor. Cihazınızın, kullanmış olduğunuz cihazın 5 GHz özelliği yok anlamına gelir. Bu durumda eğer evinizdeki cihazlar 5 GHz desteklemiyorsa 5 GHz ayarlarını yapmanıza gerek bulunmuyor. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. 5 GHz'i aktif hale getirelim. Bunu yaptıktan sonra kanal modunu seçtik. Herhangi bir kanal belirledik. Yine aynı şekilde kablosuz ağ adı bölümünde 5 GHz için bir isim belirliyoruz. Yine kablosuz ağda görmek istediğiniz ismi yazıyorsunuz. Sonuna istediğiniz gibi benim gibi 5 GHz olarak belirleyebilirsiniz. Yine maksimum istemci sayısında kablosuz ağlarda görmek istediğiniz bağlantı sağlayacak kişi sayısını belirleyebilirsiniz. Güvenlik modu bölümünden yine aynı şekilde WPA2 PSK'yı seçiyoruz. Otomatikman şifre oluştur seçeneğindeki tiki kaldırıyoruz. Ve şifre olarak da en az 8 haneli, içerisinde bir büyük, bir küçük ve rakamlardan oluşacak şekilde bir şifre belirliyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri de yaptıktan sonra uygula butonuna basarak ayarlarımızı kaydetmiş oluyoruz. Söylediğim gibi modemin hem 2.4 GHz hem de 5 GHz olmak üzere iki tane Wi-Fi bandı var. İstediğiniz Wi-Fi bandını kullanabilirsiniz. İsterseniz ikisini de aktif hale getirebilirsiniz. İsterseniz birini pasif hale getirip diğerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, cihazımızın Zyxel VMG3625-T50B modemimizin kablosuz ağ adını ve kablosuz şifresini değiştirdik arkadaşlar. Siz isterseniz modemin arkasındaki barkod bölümündeki standart kablosuz ağ adını ve şifresini kullanabilirsiniz. İsterseniz de değiştirmiş olduğumuz gibi siz de değişiklik yaparak modemin ayarlarını bozmadan bu işlemleri yapılandırabilirsiniz. Modem ayarlarını söylediğim gibi şifrenizi eğer hatırlamıyorsanız ilk kurulum sırasında şu şifreyi hatırlamıyorsanız modemi resetlemeniz gerekiyor. Bu durumda da modemi resetlerseniz modemi kurmanız gerekecek tekrar. Eğer kullanıcı adı şifreye sahipseniz, yani servis sağlayıcınızın size vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifreye sahipseniz aşağıdaki linklere bırakırım. Modemin kurulum adımlarını aktarmıştım daha önce. Aynı işlemleri uygulayarak modemin kurulumunu da tekrar yapılandırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Zyxel VMG3625-T50B modemin kablosuz adı ve şifresi tamamlandı. Siz de bu ayarları yapılandırarak işlemleri sağlayabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakırsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışabiliriz arkadaşlar. Evet, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz arkadaşlar.